Herkese merhaba. Marmaris Kültür ve Sanat Derneği'nin hazırladığı Kültür ve Sanat Sohbetlerine hoş geldiniz. Bugün ünlü yazarlarımızdan Orhan Kemal'i konuşmak için bir araya geldik. Yazarımızı Nevin Öktem'le birlikte konuşacağız. Hoş geldiniz Nevin Hanım.
Hoş bulduk.
Bizi evinizde ağırladığınız için ayrıca teşekkür ederiz.
Rica ederim, hoş geldiniz.
Ee, yazarın yaşam öyküsüyle başlayalım.
Hay hay. Orhan Kemal bin dokuz yüz on dört yılında Adana Ceyhan'da doğuyor. on beş on altı yaşına kadar orada yaşıyor. Daha sonra babasının e, muhalif kimliği dolayısıyla e, Beyrut'a taşınıyorlar. üç dört sene orada yaşıyor, sonra yapamıyor, geri geliyor. E, Adana'da çeşitli işlerde çalışıyor. Ne gibi? İşte çırçır fabrikalarında çalışıyor, e, o depolarda e, katiplik yapıyor, ambar memurluğu yapıyor. E, bu dönemi de biz daha sonra eserlerinde hep görüyoruz. E, daha sonra askere gidiyor. Askerde e, yabancı rejimler lehinde propaganda yapmak e, suçundan e, tutuklanıyor ve beş yıl ceza alıyor. Bursa cezaevinde Nazım Hikmet'le karşılaşıyor. E, bu onun edebi e, kimliğinde çok büyük bir dönüm noktası oluşturuyor. E, şöyle ki o güne kadar Orhan Kemal şiir yazıyor ve bazı dergilerde bunları yayınlıyor. E, Nazım Hikmet e, ona çeşitli dersler veriyor. Ne dersi? Mesela Fransızca dersi veriyor, ekonomi dersi veriyor, edebiyat, felsefe gibi konularda üç buçuk yıl süreyle eğitim veriyor. Ve Orhan Kemal'i şiiri bırakıp hikaye ve romana yönelmesi yolunda ikna ediyor. Orhan Kemal ile Nazım Hikmet dost oluyorlar cezaevinde. Hatta Nazım Hikmet Orhan Kemal'in bir portresini yapıyor. Orhan Kemal de tahliye olurken Nazım Hikmet'e bir şiir okuyor, yazıyor. Onu şimdi size okumak istiyorum. Sen Promete'nin çığlıklarını kaba kıyım tütün gibi piposuna dolduran adam. Sen benim mavi gözlü arkadaşım. Kabil değil unutmam seni. yirmi altı Eylül bin dokuz yüz kırk üç seni yapayalnız bırakıp hapishanede bir üçüncü mevki kompartmanda pupa yelken koşacağım memlekete. Böyle veda ediyor. E, cezaevinden tahliye olduktan sonra da öykü ve roman yazmaya devam ediyor. Bir taraftan da ailesini geçindirmek için çeşitli işlerde çalışıyor. Ama e, kimi zaman e, bu politik e, pozisyon dolayısıyla işten çıkarılıyor. Kimi zaman kendi memnun kalmıyor, ayrılıyor. E, Güçlükler çekiyor geçimini sağlamak konusunda. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Varlık Yayınları Baba Evi ve Ekmek Kavgası adlı kitabını yayınlıyor. Bunun üzerine İstanbul'da yaşamaya ve hayatını yazarlıkla kazanmaya karar veriyor. Bu önemli bir şey çünkü biliyorsunuz Türkiye'de hayatını yazarlıkla kazanmak hele ki o yıllarda oldukça cesaret isteyen bir iş.
Evet, cesaret istiyor.
İstanbul'a taşınıyor. İstanbul'da e, dergilerde, işte gazetelerde yayınları çıkmaya başlıyor. E, bin dokuz yüz elli iki yılında Murtaza adlı romanı, e, bin dokuz yüz elli üç yılında da Bereketli Topraklar Üzerine adlı romanları e, gazetelerde tefrika olarak yayınlanıyor. Tefrikanın ne olduğunu belki söylemek lazım, bugün bilinmeyen bir kavram olduğu için.
Tabii.
E, gazetede e, diyelim ki birer bölüm halinde her gün bir romanı parça parça yayınlamak demek. Bugün artık böyle bir şey yok tabii.
Evet, maalesef.
Orhan Kemal'i gerçekçi yazar olarak değerlendirmek durumundayız. Kendini zaten aydınlık gerçekçi diye tanımlıyor. Bir konuyu anlatırken bu olmuş mu veya olabilir mi veya nasıl olmalı da aktarmak istiyor. İçinde yaşadığı toplum düzeninde bir bozukluk varsa bu bozukluk nereden kaynaklanıyor? Onun e, nasıl düzeltilmesi gerekir? Onları da eserlerinde e, yansıtmak e, taraftarı.
Konu eserlerine gelmişken nasıl bir yazardır Orhan Kemal? E, işlediği konularda öne çıkan bir başlık var mıdır?
Orhan Kemal eserlerinde işçi ve köylüyü anlatıyor. Bunu da şöyle açıklıyor. Gerçekçi bir yazar diyor. En iyi bildiği şeyi anlatır. E, işçiler ve köylüler de diyor çocukluğumdan beri benim en iyi bildiğim konular. Hatta şöyle bir anekdot var. Arka Sokaklar adlı bir kitabı e, yine mahkemelik oluyor. E, ve hakim mahkemede diyor ki sen niçin hep yoksulları anlatıyorsun, hep fakir fukarayı anlatıyorsun? Bu memlekette hiç mi varlıklı insan yok, niye onları anlatmıyorsun diyor. E, savunma olarak Orhan Kemal şöyle diyor. Ben gerçekçi bir yazarım. Ancak yoksulların hayatını biliyorum yakından, gerçek. Öbürlerini bilmiyorum. Dolayısıyla anlatamam. Bunları anlatmak zorundayım, durumundayım diyor ve beraat ediyor bu açıklamasıyla. Orhan Kemal şiir, hikaye, roman, senaryo, e, tiyatro oyunu gibi birçok alanda e, eserler veriyor. E, hikaye yazmayı romana bir geçiş olarak düşünüyor. Yani hikaye yazmayı beceremeyen romanı yazamaz diye bir bakış açısı var.
Birçok konuda eser vermesini de diyor ki her konu kendi biçimini kendi getirir. Yani o onu yazarken demek ki bir oyunmuş gibi hissediyor ki oyun halinde yazıyor. Çok fazla diyalog var eserlerinde. Bu diyalogların çok olması da eserlerin tiyatroya ve senaryoya yatkın olmasına sebep oluyor. Bu nedenle de oyun yazarlığı ve senaryo konusunda kendi de çok eser üretebiliyor.
Orhan Kemal çok üretken bir yazar gerçekten. Hemen her türde eser hazırladığı gibi sayısal olarak da çok fazla eseri var.
Evet, yaşamı boyunca on üç tane hikaye kitabı, yirmi yedi tane roman, beş tane tiyatro eseri yazmış. Anıları var, röportajları var. Kendisinin dışında başkaları tarafından da eserleri oyunlaştırılmış, film senaryosu haline getirilmiş. Türkiye'deki en çok okunan yazarlardan biri Orhan Kemal. Ayrıca da on üç yabancı dile çevrilmiş. Yani en çok yabancı dillere çevrilen yazarlar, yanılmıyorsam ikinci sırada. Örneğin Arnavutça, Bulgarca, Arapça, Çince, Almanca, İngilizce, Rusça, Yugoslavca, Yunanca, İbranice'de yayınlanmış kitapları. Neredeyse çoğu dünya dillerinde yayınlanmış.
Son olarak yazarımızla ilgili bizimle paylaşmak istediğiniz bir şey var mı?
Evet, bin dokuz yüz yetmiş yılında sanatçımızı kaybediyoruz. Ondan sonra ailesi onun adına roman ödülü koyuyor. Orhan Kemal Roman Ödülü bin dokuz yüz yetmiş iki yılından itibaren verilmekte. Bu ödülü Yılmaz Güney'den Adalet Ağaoğlu'na, Yaşar Kemal'den Erendiz Atasü'ye elliye yakın adını bildiğimiz ünlü yazarımız kazanmış. Demek ki çok güvenilir bir ödül diye düşünüyorum. Bu iki bin yirmi yılında da Ayhan Geçgin Bir Dava adlı kitabıyla kazanmış. Son olarak da izleyicilerimize Orhan Kemal'in bir cümlesini aktarmak istiyorum. Bir veda cümlesini. Eşe dosta selam. İnandığım doğruların adamı oldum. Böyle yaşadım. Karınca kararınca bu doğruların savaşını daha çok sanatımla yapmaya çalıştım.
Gerçekten çok keyifli bir sohbetti Nevin Hanım. Teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için ve bize konuk olduğunuz için tabii ki.
Ben de teşekkür ederim.
Bu programımızın da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bu videomuzu beğenmeyi ihmal etmeyin lütfen. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.